Vücudumuzda görevini tamamlayıp işi biten hormonlar karaciğerde detoksifikasyon dediğimiz fazlarla vücutta etkisiz hale getirip dışarıya atılmak üzere hazırlanır. Bu fazda eğer doğru yolla yıkılmazlarsa ne yazık ki vücudu terk etmeyip DNA hasarı yani kansere kadar giden olumsuz sonuçlara neden olabilirler. Özellikle kolesterolden sentezlenen steroid hormon dediğimiz cinsiyet hormonları başta olmak üzere östrojen, progesteron, testosteron, DHEA, stresle başa çıkmamızı sağlayan kortizol, stres hormonunun tersi çalışan, vücudu birçok hastalıktan koruyan melatoninin biz artık metabolizmasını çok ince detaylı olarak inceleyip bunların doğru yolla yıkılıp yıkılmadığını görebiliyoruz. Hormon metabolizma paneli her yaşta, her cinsiyette gerçekten değerli bir paket ve biz bu analizin içinde 4 farklı idrar örneğiyle kanda tespit edilemeyecek kadar düşük düzeylerde olan hormonların ön maddeleri ve yıkılım ürünleri yani metabolitlerini analiz edip o kişinin bireysel olarak riskini saptayabiliyoruz.